Merhaba arkadaşlar. Sizce imkansız diye bir şey var mı? Bence yok. Ve tabii ki Toyota için de yok. Biliyorsunuz daha önce Toyota Türkiye ile birlikte imkansız diye bir şeyin olmadığına inanan birçok insanla tanıştık. Onların başarı hikayelerini dinledik. Toyota'nın sponsor olduğu 2022 Tokyo Olimpik ve Paralimpik oyunlarında müthiş başarılarına şahit olduk. Kısacası Mobilsen özgürsün dedik, dedirttik ve herkesi hareket etmeye davet ettik. Şimdi de birlikte yepyeni bir adım atıyoruz. Toyota'nın özel olimpiyatlar sponsorluğu sayesinde imkansız diye bir şeyin olmadığını kanıtlayan Özel Olimpiyatlar Türkiye Karma Basketbol takımının özel kahramanlarıyla tanışacağız. Önümüzdeki 100 gün boyunca imkansızlıklarını nasıl yendiklerini hep birlikte takip edeceğiz. Ve 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde gerçekleştirilecek turnuva ile imkansızı nasıl başardıklarına şahit olacağız. Sonrasında yine Toyota'nın sponsoru olduğu 2023 Berlin Özel Olimpiyatlar ve Dünya Yaz Oyunları'nda bu başarıyı uluslararası boyuta taşıyacak ve ülkemizi Berlin'de temsil edecekler. Siz de imkansızı başaranların bu eşsiz yolculuğuna şahit olmak istiyorsanız takipte kalın.